Bu son kiralardaki artışlardan dolayı haklı haksız onu ayrı bir programda değerlendirebiliriz psikolojik açıdan. Ama şu var, genellikle kariyer soruluyor. Yani eğitim durumu, geliri, bir de aile asil mi vesaire.
Ama tabii emekliye yani kariyer değil de emekliye artık ne soracaksın?
Hani soyu sopu.
Evin var mı?
Şimdi orada farklı parametreler var. Yani emekli bir erkekten eğer ev isteniyorsa, affedersiniz zamparalık yaptı mı, kumara mı parasını harcadı, müsrif mi, bir hiç birikim yapmadıysa orada erkekle ilgili bir soru işareti oluyor.
O zaman bu doğru soru. Evin var mı sorusu doğru soru.
Aslında doğru ama amaç bu olmamalı. Yani ev, yuva kurmak istiyorsak illa evi olmak zorunda değil. Ama bunca yıl emekli olmuş diyorsunuz. Bu insan hiçbir birikim yapmamış. Yani evim yok, en azından arabam var diyebilir. Her yere gideriz canım bir tanem. Ya da yarı parasını biriktirdim, hep beraber ikimiz kenetlenelim, bir işe daha girelim, alırız diyebilmesi gerekiyor. Bir gelecek vaat etmesi gerekiyor. Çünkü kadınların çoğunluğu evcimendir biliyorsunuz. Bir yuva kuracaksın, sürekli göçebe bir hayata kim kadın olarak gelmek ister?
Tabii kadın galiba kadın erkekte bir güvence istiyor.
Yani orada bir güvence istiyor. Erkeğin geçmişini de bir soruyla sorguluyor.
Bak.
Ya çok kritik.
Yani bir soru erkeğin bütün hayat.
Şeceresinin sicilini kesinlikle.
Doğru söylüyorsunuz hakikaten. Evin var mı sorusu. Peki erkek bir talihsizlik yaşamışsa mesela, hani diğer kadına kaptırmışsa bütün evi, <laughs> arabayı falan.
Onu da açık ve şeffaf bir şekilde, evim vardı, işte boşanma sürecinde kaybettim ya da bir kötü alışkanlığım vardı, o zaman kaybettim ya da dolandırıldım gibi. Tabii ki orada bunca yıl yaşayıp bunca yıl çalışıp emekli olduk olmasına rağmen hiçbir birikimi yoksa ciddi bir sorgudan geçirilmeyi hak ediyor.
Hı hı.
O yüzden kadın da bunu sormayı hakkı var yani.
Yoksa şuradan şunu çıkartamayız o zaman. Evi olmayan erkekle evlenilmez.
Öyle bir şey çıkartamayız. Evet ama dikkat etmekte yarar var tabii ki. Yani o yüzden olabildiğince erkeklerimize buradan sesleniyorum. 18 belki bir 25'ten sonra en azından birikime başlasınlar. Sadece seyahat ya Resulullah demesinler. Biraz şefaat ya Resulullah için de bir birikim gerekiyor.
Evet, 0212 333 33 70 71 canlı yayın telefon numaralarımız. Sorunuz varsa eşinizle ilgili, ilişkinizle ilgili ya da sizi hala aramadıysa, apar topar evden gittiyse, Aylardır aramıyorsa, çocuklar başınıza yıkıldı ve ben bu işin altından kalkamıyorum, ne yapacağımı bilemiyorum diyorsanız, kayınvalidenizle kocanız arasında kalıyorsanız ya da kocanız her kavganızda kayınvalidenizi seçiyorsa ne yapmam gerekiyor diyenlerdenseniz 0212 333 33 70 ve 71 canlı yayın telefon numaralarımız. Şimdi karımın abi başka bir kadınla mesajlarımı görmüş. Beni 4 kişi gelip dövdüler. Çok zoruma gidiyor. Bu yüzden karımdan boşanmak istiyorum. Ne yapmam gerekir diyor.
Evet, çok facia, çok büyük bir sıkıntı. Yani tam olarak olay şu şekilde mi cereyan etmiş? Yani kadının abisi mesajlaşmasını görüyor.
Abisi başka bir kadınla mesajlaşmalarını görüyor. Evet. 4 kişi adamın üzerine çullanıyorlar ve dövüyorlar. Şiddet gösteriyorlar. Bu da adamın gücüne gidiyor.
Peki ilk adımda yapılacak şey mi? Hiçbir zaman fiziksel şiddeti tasvip etmiyoruz. Bu kesin. Peki mesajları da içeriği ne? Onu bilmek lazım.
Hocam dövdüklerine göre herhalde yani
Kişinin herhalde başka bir ihanet var.
herhalde.
Kesinlikle. Bundan dolayı hak etmiş diyemeyiz ama şiddeti haklı kılmaz.
Ama bu şiddet gerekçesi değil.
İşte az önceki konuya tekrar dönüyoruz. Evlilik öncesi çiftlerimizi o düğün dümbekli, güzel kutlamalı, kına geceli vesaire her türlü organizasyonda kusursuz davranırken karakter, kişilik, inanç, değerler vesaire gibi.